Ben biraz ileride inebilir miyim?
Çarşıda bırakın demiştin.
Karar değiştirdim. Yavaşlayabilir misiniz? Yusuf.
Seyran. Seyran kafayı yiyeceğim ben. Ne oluyor? Ya bir cevap ver. Nasıl kabul edersin böyle bir şeyi?
Ben bir şey yapmadım Yusuf. Benim haberim bile yoktu. Ablamın ayağı takıldı, kahveler döküldü. Sonra her şey bir anda olup bitti. Beni seçtiler. Hem de pazar tezgahından mal seçer gibi beni seçtiler.
Bu ne demek ya? Böyle saçmalık mı olur Seyran? Bir şey yap edip niye bozmadın bu işi?
Yusuf sen babamı tanımıyor musun? Bilmiyor musun babamı Yusuf? O varken bana laf mı düşer?
Baban söyledi, sen de koşa koşa nikah dairesine mi gittin?
Mecbur kaldım diyorum sana. Ya dünden beri ne haldeyim bilmiyorsun Yusuf.
Ne olacak şimdi Seyran? Evlenip gidecek misin o adamla?
Kaçalım. Tek yolu bu Yusuf. Ayarla kendini bu akşam veya yarın akşam kaçır beni. Nereye istersen gelirim seninle.
Ne diyorsun Seyran sen? Kafayı mı yedin? Öyle kolay mı bir anda kaçmak?
Başka yolu yok diyorum sana Yusuf. Nikah tarihlerini verdik diyorum sana Yusuf.
Ya ne yapacağız? Ya nasıl yapacağız? Nereye gideceğiz Seyran?
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama buluruz bir yolunu. Ölüm yok ya sonunda. Çalışırız ikimiz de. Yusuf. Hiçbir şey istemiyorum. Sen yanımda ol yeter lütfen.
Annem ne olacak? Ya kadın bir başına.
Bak biz düzenimizi kurduktan sonra onu da alacağız yanımıza. Tamam mı? Beraber otururuz. Bir gün olsun surat asmam. Hem sever o beni. Geçinir gideriz beraber biz onunla.
Seyran bu dediklerin dile kolay sadece.
Bak biz beraber olduktan sonra bütün zorlukların üstesinden geliriz Yusuf. Hem okuruz hem çalışırız. Bir iki yıl sadece ya. Bir iki yıl. Bir iki yıl zorluk çekeriz o kadar.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Sadece baban olsa neyse. Ama Korhanlar var işin içinde.
Ne olmuş?
Ya bulurlar bizi. Yanımıza korurlar mı sanıyorsun? Benim gücüm yetmez bizi korumaya.
Yusuf, hiçbir şey olmaz, ben reşitim. Hem kolay mı öyle ya?
Kolay mı ya? Kolay ya tabii. Onlara göre ne zor ki? Baksana ablana diye gelip seni alıp çıkıp gidebiliyorlar. Harcarlar beni Seyran. Harcarlar diyorum, bunu mu istiyorsun?
Ben peki Yusuf? Ben harcanmayacak mıyım böyle? Hı? Ya senin gönlün razı geliyor mu benim evlenmeme ya? He?
Yapamayız. Yapamam. Ben ne bu senin hallerle ne de Korhanlarla baş edemem.